Merhaba arkadaşlar. Bugün mercimek çorbası yapacağız. Ama tarifini güzelce dinleyin. Şimdi ben aşçıyım. Şimdi mercimek çorbası yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi bunun içine sarımsakla soğan attık. Şimdi altını şöyle açacağız. Açtığımız zaman şöyle annem elime kaşık verecek. Ee, şöyle çevireceğiz. Sonra içine ne koyacaktık? Ee, şimdi bunu pişiriyoruz böyle. İçine ne koyacaktık başka? Ee, şimdi şey soğanlarımız kızardı. Şimdi bir, bir kaşık un ekliyorum. Çok mu? Yaptım. Un kızardı arkadaşlar. Şimdi bir bardak un mercimek çorbası. Şimdi o kırmızı ya. Sonra bunu karıştırıyoruz. Onları döktüğümüz zaman e, mercimeğimiz şimdi kızardı tekrar. Evet. Azalttım da. Bir çay kaşığı e, zerdeçal ekliyoruz. Şimdi döküyoruz. Hı, oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kuruya koyuyoruz. Şimdi bunu da yemeği de hazırlıyoruz. Ee, arkadaşlar şimdi bir tatlı kaşığı e, tuz ekliyoruz. Ekleyelim. Şimdi karıştırarak e, kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi e, çorbamız pişmiş. Blenderla eziyoruz. Şimdi tadına bakıyoruz. Hı hı. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Siz tadına baksanız da daha iyi olur. Abone olmayı unutmayın. Herkes çorbayı beğenmiştir. Hoşça kalın.